İkinci sorumuz, gözde kirpiksi silli kaslar ve mercek bağlarının askı bağları etkisiyle merceğin pozisyonu değiştirilerek cisimle göz arasındaki odak uzaklığı ayarlanır. Buna göz uyumu diyoruz. Uzaktaki bir cisme bakarken verilen olayların hangileri gözlenebilir? Şunu hatırlamamız lazım. Kirpiksi kas ile asıcı bağlar ters çalışıyor. Şurası kirpiksi kas olduğunu ifade edelim. Şurası mercek bağ olduğunu ifade edelim. Bu merceği tutuyor. Aynısı aşağıda da var şu şekilde. Şurası kirpiksi kas olarak ne yaptık? İfade ettik. Şimdi dikkat edelim. Kirpiksi kas ne yapıyor? Gevşiyor. O zaman burası gevşiyor. Yazıyorum. Kirpiksi kas gevşer diyoruz. Burası gevşedi. Peki asıcı bağ ne olacak? Asıcı bağ, mercek bağı da diyebiliriz. Asıcı bağ ne olur? Kasılır. Asıcı bağlar şu anda kasıldı. Buna bağlı olarak dikkat edelim. Mercek şu şekilde ne oldu? Gerildi. Yani mercek şu anda ince hale geldi. Şu hale geldi. Bu şu demek, özetleyecek olursak şu anlamada geliyor. Kirpiksi cisimdeki düz kaslar gevşedi. Şuradan bahsediyoruz. Asıcı bağları kısıldı. Şundan bahsediyoruz. Bunlar kısılıyor. Ters çalışıyordu. Göz merceği inceliyor. Göz merceğinin kırıcılığı azalıyor. Hatta buna ek olarak da şunu söyleyebiliriz. Göz bebeği ne yapıyor? Büyüyor. Onu hatırlayalım. E peki bu neydi? Hatırlayacak olursak uzağa bakarken, e yakına bakarken de bunun tam tersi olacak. Bizden uzağa bakarken ifadesi kullanılmış. Başlayalım. Mercek bağları gevşer demiş. Hayır, kasılması lazım. Mercek incelir demiş, düzleşir demiş. Buna evet diyorum. Kirpik kaslar gevşer demiş. Buna da evet diyoruz. Mercek kalınlaşır demiş. Mercek şişkinleşiyor. Kalınlaşır ifadesi var burada. Bu olmaz, incelmesi lazım. Bunu hatırlayalım. Mercek bağları kısılır demiş. Mercek bağları kısıldığını zaten biraz önce ifade etmiştik. Buna göre doğru cevabımız iki, üç ve beş şeklinde, yani A şıkkıdır.